Şimdi pantolonumuzun önünü hazırladık. Önümüzün üzerinden arkaya yapacağız. Yine paçadan başlıyorum. Paçamı ne yapmıştık? 2 santim dönüş vermiştik, değil mi? Hemen şey yapıyorum. 2 santim dönüş verdiğim için değiştir, böl. Yandan dışarıya 2 santim böldüm. İçten dışarıya 2 santim böldüm. Dönüşümü vermiş oldum. Aynı işlemi dizde de ne yapmıştık? 2 santim dönüş demiştim. 2 santim içten de dışarıya doğru 2 santim. Tamam. Arka paçamı belirledim. Arka dizimi belirledim. Şimdi geldik baldır basen hattına, yani pantolonumuzun yukarısını çalışacağız. Şimdi pantolonun arkasını çalışmak biraz daha normalde kafa karıştırabiliyor. Şimdi şurada şu bölük çizgi. Bu bölük çizgiyi de bir düzelteyim. Hatta şöyle yapalım. Çevre D'yi aktif edeyim. Noktayı çizgide taşı. Burada dışarı çıkanı da uçları kes yaptım. Büyütelim bir. Niye kesmedi? Çizgisiyle bakayım. Kırpamadım. Çünkü şeymiş, bölük çizgiymiş. Bölük olduğu için kırpamıyoruz. <coughs> Şimdi burada baldırdan başlarken baldır hattımız burası. Baldır hattının olduğu yerden çizgi oluştur dedim. Bir çizgi yakaladım. Dışarıya doğru uzattım. Dik açıda. Ya da bu kafanızı karıştırırsa direkt ön baldır çizgisi üzerinden arkayı çalışabiliriz. Doğrulama çizgi boyu diyelim. Yani iki seçenek var. Bunu da yapabiliriz ya da oluştur, çizgi oluştur deyip hangisi kafanızı karıştırmayacaksa şu ölçüleri bir temizle diyelim. Oluştur, çizgi oluştur. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle hafif aşağı doğru kaydırıyorum. Önle arkanın baldır hattını göreyim diye. Şimdi doğrulama çizgi boyu, ön baldır kaç santimmiş? 23.8. Buraya da bakalım. Şimdi burada baldırda ne yapmıştık? 8 santim bir dönüş yapmıştık, değil mi? Şimdi şuradaki 8 santimi böyle yapacağım. Kırp diyelim. 8 santimin 6 santimini buradan dışarıya doğru bir uzatalım. 6 santim çıktım. 6 santim çıktığımda burayı bir topluyorum.
Artı 23.8 eşittir 53,5 çıktı. Bölü 2 yaptığımız zaman 26.75. Bizden istenen baldır ölçüsü kaçtı? 28. Eksi 28 dediğimiz zaman 1.25. Yani 1.25 tur ölçüsü yaptığım için 2,5 santim demek. Buradan ne oldu? 8 santim çıkmıştık ya hani dönüş için. 6 santimini buradan çıktım. Buradan da 2 santim çıkmam gerekiyordu. Ama hesaplama yaptığımızda 2,5 santim çıkmamız gerektiğini gördüm. Şimdi tekrar toplayalım. Acaba hani hesabımız doğru mu oldu? Hesap makinemiz. Şurayı bir temizleyelim. 23.8 artı 32.2 bölü 2 28. İstenen kaçtı? 28. Tamam. Baldır ölçümüz doğru. Şimdi burada doğrulama, hemen şu iç boy hattımı belirleyeceğim. Çizgimi belirleyeceğim. Doğrulama çizgi boyu diyorum. Burası kaç santim? 31.25. Arka önden yarım santim ya da kumaşımızın özelliğine göre aslında likrasız kumaşsa aynı çalışabiliriz. Genelde kumaşlar likralı olduğu için yarım santim, 7 milim, hatta bazen kumaşın esnemesine göre 1 santime kadar da çıkabiliyor. Burada arkanın eksi çalışma şeklimiz. 2 nokta kavisliyi seçtim. Çevre D'mi bir kapatıyorum. Doğrulama çizgi boyu 30.7. Ne kadar kısa olmuş oldu? 7. Tamam, istediğim kısalığı yakalamış oldum. Tamam mı? <clears throat> Şimdi geldik basen hattıma. Şimdi basende de şöyle yapacağım. Oluştur, çizgi oluştur. Yine basen hattımdan yakaladım. Yukarıya normalde buradan basen hattı A kısmında ölçüm yeri arkanın 2 ile 3 santim arasında yukarıda olması gerekiyor. Ben şöyle göz kararı yaptım. Ölçeyim bakayım kaç santim yukarıya almışım. Doğrulama 2 nokta düz, 2.3. Diyorum ki tamam, kalsın böyle. Şimdi geldim basen ölçüme bakacağım.
Doğrulama, çizgi boyu, ön basenim, arka baseni oluşturduğum ölçü. Şimdi kaç santim bir dönüş yapmıştık? 1,5 santimdi. Şimdi şuradan noktayı çizgi taşı dedim. Arka basen içine oluşturduğum ölçüm hattını yana doğru 2 santim çıktım. 2 santim çıktıktan sonra topluyorum. Yani sağlama yapa yapa gidiyorum. 21.25 artı 28.5 eşittir 49.75 oldu. Kaç santimdi basenimiz? 45,5. Eksi 45.5. 4.25 fazlalık var. Bu 4.25'te zaten buraya fazla bir çıkmıştık ya. Noktayı çizgide taşıdım. Eksi 4.25 aldım. Şimdi tekrar yaptığım işlemin doğruluğunu kontrol ediyorum. 21.25 artı 24.3. 45,5. İstenen ölçümüzde zaten kaçtı? 45,5'tu. Basen ölçümü de belirlemiş oldum. Belimizde 37,5 demiştik, değil mi? Şöyle 37,5'u yazdım. 37,5. Şimdi burada arka ağımızı çalışalım. Oluştur. 2 nokta kavisli basen hattımla baldır hattımı yakaladım. Burada ne yapıyorum? Arka kavisimi oluşturdum. Tamam. Şimdi buradan çizgi oluştur dedim. Basen hattımı yakaladım. Yatay yukarıya doğru dik açı bir çizgi çıkardım. Arkada da yatış yapmamız gerekiyor. En az 3 santim bir yatış vermemiz gerekiyor. O yüzden diyorum ki bu oluşturduğum çizgiyi eğriyi taşı dedim. X de oynayabilirdi. Şey değil çünkü daha ölçüme girmedim. 3 santim bir yatış yaptık. Şimdi burada gelelim arka ölçümüz kaç santimdir bakalım. Arka ağımız 35.2. Bu hat üzerinde şimdi 35.2'yi bulmamız gerekiyor. Ölçüyorum. Serileme çizgi boyu. 31 santim. Kaç santim olması gerekiyordu? 35.
4 santim daha çıkalım. Bayağı böyle tepe olacak bir arka oldu. Aslında burada tepe olduğu zaman da kalıba nasıl müdahale etmemiz gerekiyor onu da görmüş olacağız. Şimdi şuradaki yardımcı hattımı silmiştim ya. Şuraya tekrar bir yardımcı hat oluşturacağım. Önden yana doğru dikeyde bir çizgi oluşturdum. Arka bel ölçümü. Hatta şu arkamı şurada 3 santim yatırdım ya. Bu 3 santimi 4 santime çıkartacağım. Yani 3 santime 1 santim daha ilave edeceğim. Doğru duruşu yakalayabilmek için. 1 santim daha yatırdım. Bu 1 santimi yatırdıktan sonra çizgimi arka ölçümü bir kontrol ediyorum. 35.2 kaç istiyorduk? Pardon. Ölçü tablomuz buradaydı. Arka 35.2, tamam. Ölçümüz değişmedi. Şimdi buradan bel ölçümüzü bulacağız. Ön bel ölçüme bakıyorum. Ön belimi kaç santimdi? 17. Toplamda belimiz kaç santim? 37,5. 37,8'di ama ben onu yuvarlayıp 37,5 almıştım. Eksi kaç santim çıkacağız? 17. 20,5'da arka belimiz. Tamam mı? Arka bel ölçümü buldum. Oluştur. Çizgi oluştur. Şuradan yandan takip ediyorum. Mesafe yazan kısım var ya. Kaç santim yapacaktık? 25 değil mi? Şimdi şöyle serileme çizgi ölç dedim. Ön bel ve arka bel için yaptığım 42 santim fazla oldu. Fazla mı oldu? Ay, 37,5 olacaktı. Fazla yapmışız. Oluşturduğum çizgiyi bir sileyim. Şuradan şu yardımcı çizgim var ya, şimdi bu ölçü girmeden yaptığımda yanlışlık çıktı. 17. Kaçtı? 37,5'tu değil mi belimiz? Evet. 37.5 eksi 17. Arka belimin 20,5 olması gerekiyor. 17. Şurası kaç santim? 3,5 santim yukarı bir çizgi belirlersem, yani şu çizgimin boyunu doğrulama çizgi boyu 3,5 santime getireceğim. Noktayı çizgide taşı dedim.
Tamam. Şimdi buradan bel hattımı oluşturacağım. İnanılmaz bir tepe oldu. Şimdi bu tepeyi nasıl düzelteceğiz? Önle arkayı birbirinden ayrıldıktan sonra da düzeltme işlemini yapacağım. Serileme çizgi boyu, bakalım belim doğru mu? 37 santim. Kaçtı? 37,5 muydu? Yarım santim noksanımız kaldı. O zaman buradan yarım santim. Aslında ben orayı yarım santimde noksan bırakacağım. Hiç orayı yakalamayacağım şu an. Şimdi bu şekilde bir çizgilerimizi birleştirelim. Yanımı yapıyorum. Belle baseni birleştirdim. Buradan direkt yakalayamadım. Şimdi iki nokta. Şurada bir çöküklük oldu. Hep bütün düzeltmeleri önle arkayı ayırdıktan sonra yapacağım. Oluştur, çizgi oluştur. Dizle paçamı birleştirdim. Bu şekilde arka bazımız da hazır olmuş oldu. Ama çok doğru bir arka oldu mu? Olmadı. Neden? Ön ağ ile arka arasındaki ölçü farkının çok fazla olmasından. Şimdi önü bir video yaptım, arkayı bir video yaptım. Düzeltmeleri de ayrı bir video olarak çalışalım.